Ezan okuyan karga. Çok enteresan. Çok garip.
İnanmıyorum ya.
Ezan okuyor.
Dün market alışverişi için bu tarafa geldiğimde dönüşte ikindi okunmuştu. Ondan eminim. ALLAH-U EKBER diye ses duyunca kafamı kaldırdım nereden geliyor diye. Çünkü ezanın okunması imkansız o saatte. Aşağıda da küçük bir grubu görünce ellerinde telefonlarla baktım ki karga. ALLAH-U EKBER diyor. Hemen ben de biraz çekim yapıp hemen Instagram'ımdan canlı yayın açtım ki herkes görebilsin diye. Sonrasında sesler falan artınca herhalde ürktü. Başka bir yere doğru gitti. Gözden kaçırdık.
Çok şaşırdınız mı?
Şaşırdım, tabii ki şaşırdım. İlk defa böyle bir şeye karşılaştım. Ama bu duruma şahit olmaktan da gerçekten mutluluk duydum.
Peki yakın bir noktada cami var mı acaba? Oradan mı ezberledi?
Var, evet, iki tane camimiz var. İkisi de yakın. Büyük bir ihtimalle onlardan hani öğrendi.
Evet.
Çünkü çok zeki hayvanlar zaten.
Hı hı.
O yüzden çok güzeldi.
Peki diğer vatandaşlar da şaşırdılar tabii.
Tabii ki herkes zaten o anda görenler ellerinde telefonla çekim yapmaya başladılar.
Ezan okuyan karga. Çok enteresan. Çok garip.
İnanmıyorum ya.
Ezan okuyor.
Kargalar bilinen en zeki hayvanlardan bir tanesi şempanzelerden sonra ve taklit yetenekleri çok alışık olmadığımız bir durum olsa da muhtemelen bu karga iki cami arasında bir yuvada büyüdüyse ve annesinin sürekli olarak namaz vakitlerinde geldiğini kendine şartlandırdıysa şu an annesini çağırmak için bu sesi taklit etmesi, ALLAH-U EKBER demesi gayet başarılı ve inanılmaz bir olay diye düşünüyorum.
Kargalarda bu tür sesler duyuluyor mu? Peki.
Kargalarda bu tür sesler çok olmamakla beraber genelde papağangiller taklit ekolali dediğimiz taklit yeteneği çok olmasına rağmen davranışsal taklitler kargalarda daha ön planda. Genelde bunu olabilir kesinlikle.
Bu olabilir mi peki yani? Hı hı.
Kargalar çok zekidir.
Ezan okuyan karga. Çok enteresan. Çok garip.
İnanmıyorum ya.